Hepinize merhaba askitolarım. Bugün sizlerle birlikte LOL Surprise'ın parti paketini açacağız. dört tane sürpriz hediye varmış. Böyle açmalık yer koymuşlar ama orası açılmıyor. LOL Konfeti LOL yazıyor. İşte böyle açıyorum. Şöyle açacağım. Açtım. Bekleyin, ben bunu baş... İçinden böyle paketler çıktı. Bu bisküviye benziyor. İlk önce bunu açacağım. Açıyorum. Bunun içinden böyle bir tane em, köpürdek çıktı. Bunu açıyorum. <laughs> Bunun içinden balon çıktı. Bunu da açıyorum. Böyle şeyler çıktı. Bekleyin. Dergi çıktı, diğerini göstereyim. Bu da böyle çıktı. Bunun içinden böyle bir şey çıktı. Hepsi bu kadar.